Evet. Maraba kısmını görüyoruz şu an. Marabaları. Herhalde yorgun düşmüş maraba kısmı. Evet. Siz de marabayı yıkmışsınız.
Tamam.
Ne servisler? Sosyete hamallarına
Ayrı kamerayı
diğer bir sosyete hamalı görüyoruz. Burcu ve hamal uyuyakalmış. Evet. Akşamları playboy olan, gündüz hamallıkla geçimini sağlayan Akif Keskin'i görüyorsunuz. Evet. Parmak yapıyor bize. Terbiyesiz insan. Bizim basın hakkı özgürlüğümüz var.
Ama sana bir basın özgürlüğü var.
Evet. Hamal başı Ercan'ı görüyoruz. <laughs> Evet, yattığı yer çuval hasır duvara vermiş. Görüyorsunuz. Havuzu bu. Ercan'ın zimmetli olduğu havuz. Kayısı havuzu 596. İşte boşaltacağımız kamyon <laughs> sesleri gözüküyor.
Ne tekrar edeyim?
Evet.
Merhaba.
Hamallar. Yönetmen <laughs> Deniz Yıldırım.
Kendine doğru tutsana.
Kendime ben kondükçü İbrahim miyim?
Gelen 300 ki ağır vasıta davar gibi davar.
Kim o, nerede? Kasım mı o ya? Evleri vardır yok. Sabah öğle akşam burada yatan bu garibanları görüyorsunuz. Çöplük insanlar işte. Kirede mutlu olan bu çocuklar. Kimseleri yok. Burada çuvalların arasında yatan, burada sabah ile akşam el arabasıyla çuval toplayan bu garibanların hayatı ne olacak?
Ben peçeli.
Devlete sesleniyorum. Bunlara bir yuva verin. <laughs> Lütfen. Yazık günah bu çocuklara. Harcamayın.
O İstanbul'un İstanbul'un tinercisi bu arkadaş.
Bir deri, evet. <laughs> Bu tinerci çocuklara artık bir yardım eli uzatmasını istiyorum Türkiye'nin. <laughs> Lütfen yardımda bulunun bu çocuklara.
Evet, Marmara bir kere, Marmara Birliği iki kere, senede bir kere sahip çıkıyor bizim gibi gariban.
Tın tırırırırın, tırırın, tın tın tın. Evet, ilk sorumuzu soruyoruz. Merhaba, isminiz?
Kemal.
Nerelisiniz?
Tunceli.
Öyle değil birazcık Ağrılıyım diyeceksin. Genellikle Ağrılılar dışarıda kalıyor.
Kemal. Bursalıyım.
Ağrılı diyeceksin. Genellikle bu işlerle Ağrılılar uğraşıyor oğlum.
Ne arası? Tunceliyim oğlum.
Ağrılılar uğraşıyor. Biz hamalız.
Olsun Tunceliyim ben yine de. Ağrılıyım aynen.
Tunceli misin? Hayret. Bir okumamış. Böyle sokaklarda kalmış. Hayatını naylon, çuval ve kağıtlarla geçimini sağlayan bütün Tunceli genci görüyoruz.
Evet, o benim.
Evet, karşılarında bir tane işkembeci var. Siz memleket kuzeri. Kardeşim. Peki.
Tunceli.
Siz de Tunceli. Vah vah vah. İşte terörden korkup kaçan, hayatını buralarda sürükleyen <laughs> Tunceli gençlerini görüyorsunuz.
Seni nereye şimdi?
Ben genelde baleci gençleri
Evet.
Ben de itirafçıyım Deniz.
Sikiyor abi.
Bak böyle bak.
<laughs>
İtirafçı ben PKK itirafçısı oldum.
örgüte kazandırmak için böyle insanlarla muhatap olup işte belirli bir zamandan sonra örgüte kazandırmaya çalışıyoruz.
Deniz. PKK itirafçısıyım ben de. Öyle bir şey git. Sohbet edelim.
O adı Muşi.
Mışi.
Geliyorlar kuşi. <laughs>
Mışi. Yazık işte görüyorsunuz. Ekmekleri yok. Böyle gelmişler. Birbirlerini yiyorlar. Ete para vermiyorlar.
Arkadaş yarışmaya İstanbul'dan katıldı.
Birbirlerini sikiyorlar. Göte para vermiyorlar sevgili seyirciler. <laughs> Bu arkadaşların tutumu böyle.
Bu arkadaş da İstanbul'dan geliyor, buyur.
Canlar. Evet. Sinerji görüyorsunuz zayıflığını.
Sor bakalım nereli?
Bir deri bir kemik ayak bileklerine kadar iniyorum. Bakın çocuk hiç Somali'den rengi beyaz olması farkı.
Sor bakalım İstanbul'dan
Başka hiçbir farkı yok.
Ünlü Playboy Ümit Tilki'nin
buraya niye gelmiş?
Evet.
yeğeni.
Üst teğmen, kara kuvvetlerinde üst teğmenlikten az teğmenliğe kadar düşen <laughs> Umut Kettik'in akrabasını görüyorsunuz. Sana sesleniyorum Umut. Devlet yanındayken bu çocuğa sahip çık. Yazık günah. Çuvalların arasında uyumasın. Somalilerden bir farkı renk ayrımı. Başka hiçbir ayrımı yok. Zayıfsal yetenekleri aynı. Sadece biri beyaz, <laughs> biri siyah olması. Evet.
<laughs>
Sor bakalım İstanbul'dan niye gelmiş?
Diğer bir garibanı daha görüyorum. Tinerci bir çocuk daha burada. Muşli. Siz kimsiniz? <laughs> Muş'tan mı geldiniz?
Biz Cücük Ömer'den.
<laughs> Kim?
Cücük Ömer'den.
Cücük?
Cücük Ömer'den.
<laughs> Ah ah. Temerelerden gelmişler. Yırtık pırtık işleri böyle. Bırçı bırçılardan. Hayatını ekmeğini bu havuzun sayesinde kazanan bir tinerci gencin öyküsünü çekiyoruz. PKK örgüt sorunlarından kurtulup kaçan bir gencimizi daha burada çekiyoruz. Lütfen devlet sana sesleniyorum. Artık bu çocuklara sahip çıkın.
Senin kenara bak.
İşte görüyorsunuz. Evet. Ambarın sahibi geldi. Kaçın. <laughs> Ambar sahipleri gelmiştir. Sana sesleniyorum. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa Türkiye. Bu çocuk çocuğa. Bunlar da bizim insanımız. Belki Muş, belki Ağrı, belki Patnos, belki Kars'ta olabilirler ama unutmayın ki insan insandır. Lütfen sahip çıkalım. Yazık günah.
Gene gelelim, gezelim, görelim programında gene bugün de konumuz hamallarımızı göz önüne aldık. Türkiye'mizin hamalları, Türk insanımız ekmeğini taştan, çuvaldan, zeytinden, plastikten, naylondan, her şeyden çıkartıyor. Unutmayın ki onlar gururlu vatandaşlar. Diğer insanlar gibi kendilerini siktirip para kazanmıyorlar. Hamallık yapıyorlar, olsun. Çuval taşıyorlar, olsun. Kağıt topluyorlar, olsun. Çöp karıştırıp ekmek yiyorlar, olsun. Ama şerefiyle yaşıyorlar. Hayatıyla yaşıyorlar. Bunlara bir duyuru olalım. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sakal yok.
Lan çeksene burada.
Kim bu? Kim?
Amına koydum seni gel buraya.
Merhaba.
Bu mu?
Merhaba. Merhaba, nasıl yavrum? Bu da bizim paylaşıyoruz.
Karşıya kadar gelen diğer grubu görüyoruz.
Acayip bali çekerim ben ya.
Sen mi? Karşı.
Acayip bali çekerim.
Bak ne diyor bak seni bak.
Duydum.
Manyak bali çekerim ya.
Karşıya kadar gelen bir grubu görüyoruz.
Hadi doğru.
Bali çekerim ben güzel.
Kağıt topluyor musun?
Bali var mı bali?
Kağıt topluyor musun? Naylon?
Aynen topluyorum.
Çöplük?
He.
Aa, o zaman sen sosyetesin.
Polisler. Polis kim sorma, polis kim?
Vali?
Bali içerim.
Vali içersin. Ne, kaç şekerli içersin?
Bali olsun ya. Şu kadar olsun içerim.
Allah Allah. Biz sinerji gençleri aldık. Bir dahaki hafta balici gençleri alırken seni çağırırım ben.
Doğru. Ben gidiyorum Ayhan abi bir şey değil mi?
Hadi görüşürüz canım, kendine iyi bak.
Oldu, görüşürüz.
Örgüte sahip çık.
Tın tırırırın tırırın tın. Müziği ver. Ben. Bugün de gezelim görelim, insanımızı tanıyalım yurdumuzda, kendimizde, diğer insanlarımızı gördük. Unutmayın, belki evinizde huzurlu yaşıyor olabilirsiniz. Belki karnınız tok, belki cebinizde para olabilir. Ama şerefsiz olmayın. Bu insanlara acıyın. Bu kâr insanlara acıyın. Somali'den gelen... Tamam abi.